Hibrit araçlar, hem elektrik motoru hem de benzinli motoru bir arada kullanarak çalışan çevreci araçlardır. Peki bu iki sistem nasıl birlikte çalışıyor? Hibrit sistemde iki ana motor bulunur. Birincisi, benzinli motor, uzun yol ve yüksek hızlarda devreye girer. İkincisi, elektrik motoru. Şehir içi düşük hızlarda aracı sessizce hareket ettirir. Bu sayede araç hiç yakıt tüketmez. Özellikle şehir içi trafikte bu sistem büyük avantaj sağlar. Hibrit araçlar bu sayede stop trafikte neredeyse sıfır yakıtla ilerleyebilir. Hız arttığında veya daha fazla güç gerektiğinde benzinli motor devreye girer. Bilgisayar kontrollü sistem, hangi motorun ne zaman devreye gireceğine karar verir. Geçişler sürücü tarafından fark edilmez. Her şey otomatik gerçekleşir. Bu akıllı yönetim sistemi, performansı korurken yakıtı minimumda tutar. Hibrit araçlar, enerjiyi boşa harcamaz. Fren yaptığınızda tekerleklerin dönme enerjisi rejeneratif frenleme sistemiyle elektriğe dönüştürülür. Bu enerji bataryaya geri gönderilir. Böylece sistem kendi elektriğini kısmen üretmiş olur. Sonuç olarak hibrit araçlar daha az yakıt tüketir, daha az karbon salınımı yapar, sessiz, konforlu bir sürüş sunar. Kısacası hibrit sistem, benzinli motorun gücüyle elektrik motorunun verimliliğini birleştirir. Bu teknoloji, tam elektrikliye geçişin en mantıklı ara adımıdır.